Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Bugün sizleri şaşırtmaya geldik. Bir deney yapacağız. Deney için küçükler annelerinden ya da babalarından
yardım alabilir, büyükler kendi cevaplasın.
İlk ile başlıyoruz.
1'den 9'a kadar bir tane sayı seç. Seçtiğin sayıyı 9'la çarp.
Çarptınız mı?
Çarpmışlardır.
Çıkan sayının birinci ve ikinci basamağındaki sayıları
topla. Sonuç ne?
Dur, hemen söylemesinler.
Ha, ilk harfiyle de ilke. Sonucun ilk harfiyle. Buldun mu? Tamam. O ilkenin sondan
üçüncü harfiyle de bir şehir. Şehri buldunuz mu?
Buldular bence. Şehrin de baştan ikinci harfiyle bir hayvan. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Hokus pokus.
Cevapları söyle bakalım Çakıl.
Sayı 9. İlke Danimarka.
Şehir?
Rize.
Hayvan?
İnek. Hadi size Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı, şaşırtmak istediğiniz insanları da göndermeyi unutmayın.